Sene çok oluyor, bu sene az oluyor.
Olsa bari ama.
7-8 ya, fazla da artmıyor zaten.
Sızmayı 10 lira vermiştim.
Ama alışmışız da. Bak benim yağım güzel değil mi?
10 lira verdim.
Bak yemeklerde hiçbir koku geliyor mu salatada falan? Hiç kokmuyor. Biz onu ben pastaları da keke de o koyuyor.
Ama
Ben de her şeyi kullanıyorum.
Evet.
Hep işte bu ekmekten
Çiçek yağı kullanmıyorum yani, ben çiçek yağını sadece şeye kullanıyorum. Patates kızartmasına.
patates ben de kullanıyorum.
Yani başka türlü hiç
Ama Nurhayat şey diyorlar, zeytinyağının hani su rafinerisini de kızartmaya kullanabilirsiniz.
Ya yani mesela biberi falan kızartıyorum ben.
Ne Hı hı.
Mesela benim görümcem çiçek yağı hiç almıyor. Sırf zeytinyağı.
Ama güzel ya.
Kendi zeytinlikleri var onların. Yani şerbet yerine hiç ekmeğe baharat koyuyor.
Ha Nurhayat bunu diyecektim sana. Bizim geçen gene Özgür gelmişti işte Ramazan'da hani bizim böyle standlar kuruluyor Ramazan boyunca.
sesler de kaydediyor ha.
Ondan sonra onlar böyle ekmeğe donuyor. Onlarınki de bir koku var sizin.
O taze şey işte farklı sıkım var. Kimisi sulu sıkım oluyor, suyla sıkıyorlar. Kimisi sıcak preslenip sıkılıyor.
Ha işte
Sıkımdan sıkıma farklı. Ya hiç kokusu yok. Ben zeytinyağını hep hamur işlerine kullanıyorum.
yok. Sende yok.
Biz Nazilli'ye gittik. Ben zeytinyağından nefret etmiştim kız kereşte. Babam zeytinyağı alıyor. Allah'ım evin içi leş gibi zeytinyağı kokuyor. Boğazımızı yakıyor. Hiç güzel bir yağ değil ki o. Biz sevmemiştik. Sonra bu görümce işte bize gelip gittikçe koyuyor. Ay çok güzel. Derken biz alıştık şimdi zeytinyağı, çiçek yağı ben hiç. Senede 5 kilo ya tüketiyorum ya tüketmiyorum.
Öyle oluyor zaten. Fazla şey olmuyor. Biz de Iğdır'dayken koliyle alıyorduk. Kristalin Rivierasını alıyorduk ama sızmayı o zaman pek hani yoktu, bilmiyoruz.
Ama o yağlar bak sizin orada aldığınız şeyler, o komililer, momiller burada da var. Onlar nasıl biliyor musun? Kadınlar burada sokakta eski mesela sen zeytin çürüdü. Mesela çok bidonla yapıyorlar, bozuluyor. Onları falan toplayan insanlar var. Onlara veriyorlar. Eski o yağların tortularını. Onlar komiliye gidiyor.
Nurhan nereden bulacağız senin gibi?
Ha, komiliye gidiyor bacım onlar. Onun içine bir şey atıyorlarmış, bir asit atıyorlarmış. O yağ oluyormuş sana pırıl pırıl ya.
Nurhayat,
Biz onları alıyorsun.
Siz onları alıyorlar.
sen onu söyledin de
Karıştı.
Bence bak öyle.
Ekbir'in sahibi doktormuş. Bize onun şeyi Edirne temsilcisi halen biz fuardan aldık ya. Sağ olsunlar eve kadar götürdüler o sızma işte 5 teneke aldık biz o zaman 45 lira tenekesi 9.
Ha.
Şey Bizim burada kendi zeytinlikleri de var dedi.
Var canım, hepsinin zeytinlikleri var.
Çevrelerde dedi şey yapıyor dedi. Ama dedi dışarıdan dedi yani dedi öyle şey yapmıyorlar dedi yani fazla dedi. Adam dedi tesisleri
Kendisi falan çok.
Gelirken bu zeytinlik resmi çekelim.
Ama yani gerçekten bak topluyorlar.
Adam hala dedi.
O sabunları falan ondan yapıyorlar yani.
Değil mi? Evet.
Abi, yanılmıyorum ben.
İlla dedi Ayvalık'a gelirseniz dedi bekleriz.
Biz işte görünce burada yağlar sıkılıyor ya, zeytinler toplanıyor.
Burada abi diğer ama hangisi?
Yağlar yeni sıkılırken biz her yer yağ oluyor o zaman.
Birisi zeytin çayıyla öyle mi?
Harmanı gibi yani.
Hangisi?
Alışınca da başka şey yenmiyor bak.
Ama sen diyorsun ki hani ilk önce dökülenler iyi olmuyor. Sonra Kasım'dan sonra alacaksın falan demiştin o zaman.
Onlar dip asitli oluyor. Ha. Evet, Kasım Aralık'ta. O zaman dalındakini şimdi yere çok dökülüyor ya, dipten topluyorlar. Asitli bir yağ. Yani kalın yağ, pis yağ oluyor.
Biz ne bileceğiz onun ne yağı olduğunu işte.
En son işte Kasım Aralık'ta dalından böyle çuvalları yayıyorlar. Dalından da böyle silkileniyor.
O zaman demek ki Kasım Aralık gibi geleceğiz, yıllık yağımızı alıp gideceğiz.
Ha, alacaksın.
Başka türlü olmaz o zaman.
Kim gelirse gelen gelmedi götürecek.
Şimdi
Ondan ananın şeyde var.
Akçay. Evet. Akçay'a girmiş olduk.
Allah yardımcısı olsun.
Akçay'a girmiş olduk.
Yerinde çek çek gidelim. Selen ama ona şey var mıydı?
bir de hani nereye gidiyor, hani yiyecek bir hiçbir
Hangisini nereye gidiyoruz buraya? Polis siteye mi geçelim öte?
Golüpsü diye oradan da görsen de kalmış olacağız. Artık konuştuk ağzımızı açacağız.
Nereye güzel?
Oysanın her çeşit peyniri var. Bir simit peyniri var. Biz onun tadını damağımıza kaldı. Ama onun paketi satılmıyormuş. Böyle küçük küçük güzel tat bırakıyor.
Buradan girişten nereden geliyor? Yani nereden gidince önünde otel yok mu?
Evet.
Oradan gidin. Ona doğru gidiyor.
Onlar nereden alıyor?
Akçay'a girmek istiyor. Akçay'a girmek istiyor. Hani Fethiye için herhalde de buraya da söylüyor. Edremit dolaşmayın diyor herhalde. Bizim geldiğimiz yol var ya gündüz. En doğrusu bulvar ya işte oradan girince orada ana yoldan Çanakkale yolundan doğru bulvar aşağı in. Sağda cami, sol tarafta Emir Oteli vardı. Altı lokanta oradan çık. Emir Oteli oradan dönün.
Karanlık ya Mehmet.
Bak gene Emir gene çıkacak bak.
Değil mi?
Evet.
Annemin yanına Emir gene
Bir de çok kötü. Yanına hemen
Vurduğun tokat hatırlıyor musun? Teyzene bak.
Anladınız mı? Okudunuz mu? Ya arkadan da şey esiyor da okunmuyor. Düzgün gündüz çekmek lazım bunu.
Olmasa bile 3-5 yılda bir olur yani. Her sene de ufak şey yapar. Ama orada Biliyor musun?
Bak böyle de güzel çekiyor bak.
He, çünkü
Bak ay ışığı da çıkıyor Rüksan bak.
ya ay ışığı çıkıyor mu?
Evet. Dur ayı zoomlayayım bak.
Zorla bakalım.
Aha bak Rüksan. Ayı zoomlamış. Aha şöyle. Bu da ay. Neyse.
Ay dedem hopluyor ya.
Hopluyor mu Aydede? Aydede niye?
Şerif abla diyor aynı.
Niye o Aydede ne hopluyor ya?
Hoplayıp duruyor dede ya.
Ah. Hem yol hem ay bak.
İyi yol tutturdun sen he. Nasıl tutturdun o yolu? Hem yol hem Aydede.
Tutturayım olsun.